Arkadaşlar yeni bir videodan merhaba. Bugün kolonların ve perdelerin kapatılmasına geçiyoruz artık. Şu gördüğünüz bütün malzemelerin hepsi yukarıya alınıyor. Bundan sonrası artık beton. Kolonların teslimi alındı. Yapı denetim tarafından gelip bakıyorlar. Yeterli demir. İşte projedekinin aynısı yapılmış mı? Ona bakılıyor. Sökemez. Şöyle. Şimdi bir tur atıyoruz. Geliyoruz. Gerdiriyoruz. Bir tur daha atıyoruz.
Burada da bir tur gerdiriyoruz. Daha sonra ikinci tur atıp gördüğünüz gibi gerdiriyoruz ve buradan keseceğiz şimdi bunu. Şöyle şuradan kesersek tamam. Gördüğünüz gibi gergin oldu. Orayı da bağladık. Daha sonrasında bir demir parçasına ihtiyacımız var. Şu aslında güzel olabilir. Şimdi tam ortasına geliyoruz. Ortası tam kolona denk geliyor ama şöyle yapalım. Şimdi tam ortasından bağlarsak dönmez. Biraz ucudan bağlayacağız ki arka taraftan da bir ağırlığı çökecek ve dönmesine yardımcı olacak. Bunu şöyle birkaç tur attırıp bağladık. Daha sonrasında şöyle salladık ve dönmeye başladı. Diyecektim ki kirişe vuruyor. Bir sonraki tur biraz daha geriye koyarsak daha iyi olacak.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Bu aralık, bu gerginlik iyidir. Çok fazla sıkınca biz bunu dış kanatlarda kullanıyoruz. Çok fazla sıkınca dış kanata gelen kuvvetle bu kopabiliyor. O yüzden fazla gerdirmeden, telin de kendi içinde gerdirme payı bırakacak şekilde sıkıştırmasını yapıyoruz. Sarmasını yapıyoruz.
Kaç tane kolon var? Bak ona bak.
4.
He?
4.
4.
Arkadaşlar yeni bir günden merhaba. Yukarıda demir bağlanıyor. Biz kolonları kapatmaya devam ediyoruz hala. Bitmiyor. Size sadece bir perdede kullandığımız demir aksamını göstermek istiyorum. Görüyorsunuz bir perdede ne kadar demir kullandığımızı. Yani artık demirden evler yapıyoruz. Beton girecek yer kalmıyor bazen. Mesela bir tane kolon göstereyim size. Burada da bir perde var. Burada da bir perde var. İşte bir kolon. Beton girecek yer yok. Bu kolonların hepsi böyle. Konuş.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Konuş. Konuş, video koyacağım.
Kapattım.
Yok, şu an açık.
Kapatıldık.
Şu an açık. Kırmızı ışık yanıyor mu? Tamam, o şu an açık. Konuş.
Çay içtik biz.
Evet, çay içtin.
Evet.
Konuş.
Çalışmaya geldim buraya.
<laughs> Ne oldu sen? Tamam.
Bugün çok iyi, çok çok çalıştım. Bugün çok çalıştım. Çok başarılıyım.
Tamam. Konuş.
Çağlar'dan daha çok çalıştım. Çağlar'dan çok daha çalıştım. Keser çakabiliyorum ben.
Evet. Çivi çakabiliyorsun.
Çivi çakıyorum, ev yapıyorum.
Keser nasıl çakacaksın?
Burayın hepsini ben yaptım. İkinci katı ben yaptım. Üçüncü katı da ben yaptım. Dördüncü katı da ben yaptım.
Peki.
Beşinci katı da ben yapıyorum.
Peki o güzel soruyu soruyorum. Büyüyünce ne olacaksın?
İnşaatçı olacağım.
<laughs> Ama hangi konu, hangi şeyine bakacaksın? Mimar, mühendis olabiliyorsun.
Mühendis olacağım.
Tebrik ederim. Şimdiden bir alışkanlık başlatıyorsun kendine o zaman. Bence mimar ol.
Neden?
Mimar daha mı iyi?
Yo, ikisi de aynı.
Ben mühendis.
O ne?
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, bütün kolonları neredeyse, hatta kolonların hepsini kapattık. Sadece şurada merdiven yanındaki perde kaldı. Şu köşedeki balkondan itibaren hepsini 3 saatte kapattık. Ama şu yanına gideyim. Yani 3 perde bir L kolon bizim yarım günden fazlasını götürdü. Bu arada açmazlarımızı çaktık. Hepsinin. Bugünlük bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.